Selamlar. Bu rehberimizde hepimizin hayatının bir parçası olan ama belki de tam olarak anlamadığımız bir konuya dalıyoruz. Genel sağlık sigortası. Hadi neymiş ne değilmiş beraber bakalım. Şöyle bir soruyla başlayalım. Türkiye'deki sağlık güvencenizin kurallarını ama yani gerçekten biliyor musunuz? Eminim çoğumuz tabii ki biliyorum deriz ama işin içinde o kadar çok detay var ki gelin bu detaylara bir göz atalım. Her şeyden önce nedir bu G S S? Yani Genel Sağlık Sigortası. Aslında bu hepimiz için dev bir sağlık güvencesi şemsiyesi gibi. Amacı basit. Hasta olduğumuzda ya da bir sağlık sorunumuz olduğunda finansal olarak çökmememizi sağlamak. Kısacası sağlığımızı koruyan bir sistem. Ve işte bilmeniz gereken belki de en kritik bilgi G S S zorunlu. Yani Türkiye'de yaşıyorsanız kanunen bu sistemin bir parçası olmak zorundasınız. Çok ama çok az istisna dışında bu şemsiyenin altına girmemek gibi bir seçenek yok. Peki kimler bu kapsama otomatik olarak dahil ediliyor? Gelin birinci bölümde buna bakalım. Aslında kapsam inanılmaz geniş. Şöyle düşünün, bir yerde maaşlı mı çalışıyorsunuz? Kapsamdasınız. Kendi işinizin patronu musunuz? Siz de. Emekli misiniz veya işsizlik maaşı mı alıyorsunuz? Evet, siz de bu sistemin içindesiniz. Yani neredeyse herkes. Peki ya bu grupların hiçbirine uymuyorsanız? İşte sistemin en akıllıca tasarlanmış kısımlarından biri burada devreye giriyor. Eğer başka birinin yakını olarak da sigortadan faydalanmıyorsanız, kanun diyor ki sorun değil, seni de farklı bir koldan sisteme dahil ediyorum. Yani amaç gerçekten de hiç kimseyi ama hiç kimseyi güvencesiz bırakmamak. Tamam, sizin güvenceniz cepte diyelim, peki ya aileniz? Onlar ne olacak? Şimdi de sizin sigortanız üzerinden kimlerin sağlık hizmeti alabileceğine, yani bakmakla yükümlü olduğunuz kişilere bir bakalım. Bu bakmakla yükümlü olunan kişi lafı biraz resmi geliyor biliyorum. Aslında anlamı çok basit. Kendine ait bir sigortası olmayan ve sizin sigortanızdan yararlanma hakkı olan aile üyeleriniz demek. Kimler mi bunlar? Hemen sayalım. Çocuklar için durum yaşlarına ve okuyup okumadıklarına göre değişiyor. Evli olmadıkları sürece on sekiz yaşına kadar tüm çocuklar otomatik olarak sizin güvencenizde. Eğer lise veya dengi bir okulda okuyorlarsa bu süre yirmi yaşına kadar çıkıyor. Üniversiteye gidiyorlarsa da yirmi beşe kadar rahatlar. Yani sistem eğitim hayatları boyunca onlara destek oluyor. Çocuklar tamam, başka kimler var? Tabii ki eşiniz, o da sizin sigortanızdan faydalanabilir. Bir de anne ve babanız var. Eğer onların geçimini siz sağlıyorsanız ve bu bir gelir testiyle de onaylanırsa onlar da sizin güvenceniz altına girebilir. Son olarak yaşı kaç olursa olsun engelli olduğu tespit edilmiş ve evli olmayan çocuklarınız da ömür boyu bu haktan yararlanıyor. Harika, herkes güvence altında. Ama tabii bu hizmetin bir de maliyeti var değil mi? E, bu işin primi ne kadar? Para konularına girelim biraz.
Eğer bir yerde maaşlı çalışıyorsanız hesap aslında oldukça net. Brüt maaşınızın yüzde on iki buçuğu G S S primi olarak kesiliyor. Ama durun, hepsi sizden çıkmıyor. Bunun sadece yüzde beşlik kısmı sizin maaşınızdan kesilirken daha büyük olan yüzde yedi buçukluk payı işvereniniz karşılıyor. Yani yükün önemli bir kısmını işvereniniz üstleniyor. Peki ya bir işiniz yoksa ve priminizi kendiniz ödemeniz gerekiyorsa? O zaman durum farklı. Sizin ödemeniz gereken prim, o anki brüt asgari ücretin sadece yüzde üçü kadar. Yani devlet herkesin ödeyebileceği bir seviyede tutmaya çalışıyor. Güzel, sisteme dahiliz, primler de bir şekilde ödeniyor. Peki doktora gitmek istediğimizde, yani bu hizmeti kullanmak istediğimizde neye dikkat etmemiz lazım? Burada iki tane altın kural var. Birincisi, hastaneye gittiğinizde son bir yıl içinde en az otuz günlük priminizin ödenmiş olması gerekiyor. İkincisi, özellikle primini kendi ödeyenler için altmış günden yani iki aydan fazla prim borcunuzun birikmemiş olması lazım. Bu iki şarta uyuyorsanız kapılar size açık. Ama hayat bu, her zaman kurallara uymak mümkün olmayabilir. İşte bu yüzden sistemin bazı istisnaları var ve bunlar gerçekten hayat kurtarıcı. Hangi durumlarda borcun var mı, primin yattı mı diye sorulmaz. Mesela acil bir durumdaysanız kimse size borç sormaz. on sekiz yaşından küçükseniz güvenceniz koşulsuz şartsız devam eder. İş kazası geçirdiyseniz, meslek hastalığına yakalandıysanız, hamilelik ve doğum sürecindeyseniz veya bazı bulaşıcı hastalıkların tedavisini görüyorsanız prim durumunuza bakılmaksızın tüm hizmetleri alırsınız. Hayat durağan değil, sürekli değişiyor. Peki bu değişimler, mesela işten ayrılmak ya da mezun olmak G S S durumumuzu nasıl etkiliyor? Gelin şimdi de bu senaryolara bakalım. Diyelim ki işten ayrıldınız. Panik yapmayın. Sigortanız bittiği andan itibaren otomatik olarak on gün daha sağlık hizmetlerinden faydalanmaya devam ediyorsunuz. Bu cepte. Peki ya sonrası? Eğer son bir yılda en az doksan günlük priminiz varsa bu on günün üstüne tam doksan gün daha ekleniyor. Yani toplamda yüz güne varan bir güvenceniz oluyor. Bu size yeni bir iş bulana kadar nefes aldıracak çok önemli bir süre. Sistem, gençlere ve yeni mezunlara da çok güzel bir jest yapıyor. Liseden mezun olduysanız yirmi yaşını geçmediğiniz sürece tam iki yıl boyunca prim ödemeden sağlık hizmeti alabiliyorsunuz. Üniversiteden mezun olduysanız bu hak yirmi beş yaşına kadar ve yine iki yıl boyunca devam ediyor. Bu gençlerin hayata atılırken bir de sağlık güvencesi stresi yaşamaması için düşünülmüş harika bir destek. Aslında tüm bunlardan çıkarmamız gereken sonuç şu. G S S dediğimiz şey böyle kaskatı değişmez kurallardan oluşan bir yapı değil. Tam tersi. Sizin hayat yolculuğunuza uyum sağlamak için tasarlanmış. Öğrencilikten iş hayatına, evlilikten emekliliğe her aşamada size ayak uydurmaya çalışıyor. Bu esnek yapıyı anladığınızda hayatınızdaki değişiklikleri çok daha rahat yönetebilirsiniz.
Şurası kesin, hayat koşullarımız hep değişecek. İşimiz, gelirimiz, aile durumumuz. Peki siz bu kaçınılmaz değişimler yaşandığında sağlık güvencenizi de güncel tutmaya, haklarınızı bilmeye hazır mısınız? Bu soruyu bir düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.